E, buyurun beyefendici. He. Ben benim. Ya keç kaldım telefonu açmaya. Kürekle uğraştım. Sabı kırıldı. Ne? Ya neden kırıldısı var mı ya? Köpek öldü onu kömeydim ondan kırıldı. He köpeğiniz öldü. Neden mi öldü? Havuza düştü hayvan. Ya ben de bilirim köpek güzel yüzüydü. Havuz boştu çakıldı hayvan. Poş. Kim mi boşalttı? İtfaiye boşalttı. Vallahi ben boşaltmadım beyefendi ya. Ya ev yanınca ha, su kalmadı. Havuzdan aldılar suyu. İyi. he evde yandı ya. Neden mi yandı? Annenizin cenazesine gelenlerden birisi unuttu sigarayı. E, tut işte koltuklar. Kece fark edemedik onu. Ev yandı, kül oldu, pitti. Lan ne felaketler ya. Olanları anladım sana ya. He. Ee, anneniz de öldü. Ee, ya ne bağırıyorsun sanki ben öldürdüm kadını. Kalp krizinden öldü ya. Niye mi kalp krizi geçirdi? Ya senin karı aldattı seni kendi yatak odanızda. Adamla yakaladı onu. Kadının kalbi dayanamadı. Ee, ya bana niye küfür kardeşim? Ben mi aldattım seni ya? Niye? Ee, ne? Hep negatifim. Pozitif haber yok mu? Var, pozitif haber var. Haber var peyefendiciğim. Var. Hani sen bir korona testi yaptırmıştın ya. Iyi. Onun sonucu pozitif çıktı müjde. İyi. Lan ne küfür edicis?